Sevgili seyirciler, Allahü Teala'nın sevgili kulları çoktur. Onları görenler hemen tanırlar. Zengin veya fakir olsun, bilgili veya cahil olsun, nasip olanlar onlardan daima faydalanırlar. Değerli seyirciler, bir gece ay çıkmamıştı. Ortalık zifiri karanlıktı. Hırsızlığı adet edinmiş birisi, geniş bahçesi olan bir evi soymaya kalkıştı. Bahçe duvarından içeri atladı. Fakat o anda bahçenin birdenbire gündüz gibi aydınlandığını gördü. Hayret etti. Görürler korkusuyla bahçeden dışarı çıktı. Ortalık yine karanlık oldu. Herhalde bu defa aydınlık olmaz düşüncesiyle tekrar bahçeye girdi. Ortalık bir anda yine aydınlandı. Yine çıktı, tekrar girdi. Nihayet evin penceresine baktığında çok iyi tanıdığı bir zatı gördü. Evet, evet bu oydu. Seyyid Salih Hazretleri'ydi. Seyyid Salih Hazretleri hırsıza, "Buyurun, her ne isterseniz vereyim. Bir şey almaya geldiyseniz söyleyin," buyurdu. Hırsız, onun güneş gibi parlayan mübarek yüzünü görüp, o cömertçe tatlı sözünü işitince hayran kaldı. Estağfirullah, estağfirullah ya Rabbi, ben ne yapıyorum diye irkildi. Bahçeye girince meydana gelen aydınlığın Seyyid Salih Hazretlerinin nuru olduğunu anladı. Yaptığına pişman oldu. Huzuruna varıp tövbe etti. Ondan sonraki günlerde onun derslerine devam ederek ilim öğrenmeye başladı. Talebelerinden oldu. Evet kıymetli seyirciler, Allahu Teala'nın sevgili kulları çoktur. Onları görenler hemen tanırlar. İster bilgili, ister cahil olsun nasibi olanlar onlardan daima faydalanırlar. Allahu Teala'nın sevgili kullarından Seyyid Salih Hazretleri, Osmanlılar zamanında Anadolu'da yetişen evliyanın en büyüklerindendir. İnsanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatarak onların dünyada ve ahirette saadete, mutluluğa kavuşmalarına vesile olan ve kendilerine Silsile-i Aliye adı verilen büyük alim ve velilerin 32.sidir. İsmi Muhammed Salih'tir.
Babasının ismi Molla Ahmet'tir. Büyük Veli Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin 11. torunu ve Taha-i Hakkari Hazretlerinin kardeşidir. Seyyid'dir. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. 1865 senesinde Hakkari'ye bağlı Nehri'de vefat etti. Kabri, ağabeyi ve hocası Seyyid Taha Hakkari Hazretlerinin ayak ucundadır. Seyyid Salih küçük yaşta Kuran-ı Kerim okumayı öğrendi. Çok zeki idi. Kısa zamanda Kuran-ı Kerim'i ezberledi. Medreseye giderek tefsir, hadis, fıkıh gibi zahiri ilimlerle zamanın fen ve edebiyat bilgilerini öğrenerek büyük bir alim oldu. Tasavvufta da yetişerek kalp ilimlerinde marifet sahibi olmak için ağabeyi Seyyid Taha Hakkari Hazretlerinin sohbetiyle şereflendi. Senelerce ona hizmet etti. Mübarek teveccühlerine kavuştu. Evliyalık derecelerinde çok yükseldi. Hocası ona icazet, diploma vererek talebe yetiştirmek üzere Berdesur'a gönderdi. Seyyid Salih Hazretleri orada talebe yetiştirmeye başladı. Seyyid Taha Hakkari Hazretleri vefat edeceği zaman ona kendisinden sonra makamlarına kimin oturacağı sorulunca biraderim Salih kamil ve olgundur. Herkesin başı ona tabidir buyurarak Seyyid Salih Hazretlerini kendi yerine bıraktı. Hasta kalplere şifa olan sohbetleriyle aşıklarının kemale gelmesine, Hakka yaklaşarak veli birer zat olmalarına vesile oldu. Seyyid Salih Hazretleri muhabbet ve edep sahibiydi. Haramlardan şiddetle kaçar, şüpheli korkusuyla mubahların fazlasını terk ederdi. Ekseri günleri oruçlu geçerdi. Gecelerini ibadetle geçirir, uykusunu öğleye yakın kaylule yaparak alır, hem de sünnet-i şerifeye uyardı. Kaylule malumunuz sevgili seyirciler, gün ortasında bir miktar uyumaktır. Peygamber Efendimizin güzel adetlerinden biridir. Gece yemeğinin gündüz orucuna yardımcı olduğu gibi kaylule etmekte geceleyin ibadet etmeye yardımcı olur. Seyyid Salih Hazretleri çok merhametli olup hiç kimseyi incitmezdi. İnsanların cehennemde yanmamaları için elinden gelen gayreti gösterir, Allahü Teala'nın emirlerini bildirir, yasaklarından kaçınmalarını sağlardı. Gayrimüslimlere dahi iyilik yapardı.
Bu sebeple herkes tarafından çok sevilirdi. Seyyid Taha Hazretlerinin oğlu Ubeydullah Efendi, babasının vefatından sonra yerine geçen amcası Seyyid Salih Hazretlerine talebe olmayıp, diğer halifesi Seyyid Fehmi Arvasi Hazretlerine tabi olmak istedi. Önceden böyle bir şey düşündü. Fehmi Arvasi Hazretleri ise ona, muhterem babanız yerine Seyyid Salih Hazretlerini tayin ettiler. Bu sebeple siz de biz de onun sohbetine girip ona tabi olmamız lazımdır buyurdu. Amcası kendisine sarıldı ve sıktı. O anda Ubeydullah'a o kadar muhabbet geçti ki, Seyyid Ubeydullah Efendi de meydana gelen bu muhabbet ateşinden dolayı amcası Seyyid Salih Hazretleri, Ubeydullah bu sarılma ile kemiklerimi eritti buyurdu. Seyyid Salih Hazretleri 1865 senesinde hastalandı. Talebelerini toplayarak her biriyle vedalaştı. Helallaştı, vasiyetini bildirdi. Kabriyle ilgili olarak da kabrimi ağabeyim Seyyid Taha Hazretlerinin kabri şerifinin ayak ucuna kazınız. Edebi gözetip kabirde de mübarek ayakları başımın üstüne gelecek şekilde olmasını sağlayın. Bizden sonra Seyyid Fehim'e tabi olun buyurdu. Sonra talebelerinin Kuran-ı Kerim tilavetleri arasında vefat edip sevdiklerine kavuştu. Vasiyetini aynen yaptılar. Kabrini hocasının ayak ucuna kazdılar. Şimdi bu iki kabrin üç taşı vardır. Yani Seyyid Taha Hazretlerinin kabrinin ayak ucundaki taş, Seyyid Salih Hazretlerinin başucundaki taştır. Seyyid Muhammed Salih Hazretlerinin nesli Seyyid Nureddin ve Seyyid Muhammed Emin isminde iki oğlu vasıtasıyla devam etmiştir. Seyyid Muhammed Salih Hazretlerinin vefatından sonra yerine Seyyid Fehmi Arvasi Hazretleri geçip vazifesini devam ettirdi. Seyyid Muhammed Salih Hazretleri'nin halifelerinden biri olan Şeyh Azrail Girit'e gitti. Oradan da Brezilya'ya hicret edip gittiği yerlerde İslamiyet'in yayılması için çalıştı. Şeyh Azrail'in kızı Seyyid Fehmi Arvasi Hazretlerinin hanımıydı. Sevgili seyirciler, Seyyid Muhammed Salih Hazretleri gibi mübarek alınlarında nur parlayan Allahu Teala'nın böyle sevgili kulları pek çoktur. O nurlarıyla feyiz ve bereket saçan büyüklere hürmette bizler de kusur etmeyiz inşallah. Hoşça kalınız efendim.